Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ilk vlogumuzun da birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlerle vlog çekeceğiz arkadaşlar. Vlogun bölüm birindeyiz arkadaşlar. Yani vlogun yani günlük gibi bir şey arkadaşlar. Ee, tabii ki de arkadaşlar. Bugünlük o, Onur'u soranlarınız olmamış tabii daha. Daha ilk videolarımız. Tabii soranlar da olmuş işte. Onur ne zaman gelecek diye. Onur bugün illaki bizimle birlikte olacak arkadaşlar. Yani bizimle bugünlük illaki birlikte olacak. Bugün yapacağımız şey onunla birlikte Minecraft P oynayacağız ya da Five Nights olacağız ya da vlog çekeceğiz. Onun gibi şeyler yani arkadaşlar. Herkesin bildiği şeyler bunlar. Ee, tabii ki de arkadaşlar tanıtımlar da yapacağız. Basketbol şeyleri de çekip oynayacağız yani. Üf, açıkçası yani vlogun anlamı vlog. Yani günlük. Günlüğümü anlatırsam. Bugün kahvaltı yapıyorum. Bugün yirmi iki Eylül ve günlerden ne ki bilmiyorum ki. Bakayım arkadaşlar. Günü bilmiyorum. Bir saniye. yirmi iki. Bugün Perşembe. yirmi iki Eylül Perşembe. Bugün arkadaşlar tam olarak yapacağımız şeylerden biri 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 arkadaşlar vloglarımız var işte öylesine. Ve değişik değişik şeylerimiz var. Neden iki elim şey derseniz iki elim. İki elin nesi var, iki elin sesi var. Açıkçası o, o, Onur zaten dün gitmişlerdi. Onur'un da bugün boğazı çok ağrıyormuş. Bana açıkçası ilettim. Ee, arkadaşlar yani bugün böyle vloglarımız var arkadaşlar, böyle vlog yapıyoruz. Bugün e, kursum yok. Çarşamba, cuma, pazartesi var yani arkadaşlar. Bugün size gelecek bir oyunumuz başka yok. Vlog var biraz. Minecraft e, Pocket bölüm iki olacak arkadaşlar. Onu da çekeceğim bugün. Five Nights da gelebilir. O da şey gelebilir yani. Şey de gelecek. Growtopia. Başkalarınız bunu bilmeyebilir. Bakın bir daha söylüyorum. Growtopia. Bu oyun da bugün gelecek arkadaşlar bölüm biri. Çok çok güzel bir oyun arkadaşlar. Tam Minecraft gibi. Yani arkadaşlar. İşte arkadaşlar böyle ilerliyoruz. Bir saniye. Hmm, bir saniye bir videoyu donduracağım.
Selam arkadaşlar. Bugün e, şey kahvaltımı yemek zorundaydım. Annem çağırmıştı. Kahvaltımı yedim. Bir de bakkala gitmeme kalmıştı. Onu dondurdum. Arkadaşlar bir de hani videolarınızı çekiyorsunuz, bazılarınız var. Mobizen. Mobizen. Mobizen diye bir uygulama var arkadaşlar. Onun tam olarak case'ini de size açıklayacağım. Bakın şu anda ekranda görebiliyor musunuz? Bakın. Tabii e, siz göremezsiniz de. İşte arkadaşlar e, böyle şeylerim var. Çarşamba günü kurslarım var. Bugün bir oyun daha gelecek. Ay bugün diyorum, yarın kesinlikle vlog iki gelecek. Bir de eşek şakaları, eşek şakaları gelecek. Bugün değil ama yarın tabii ki de arkadaşlar. Ee, bugün yapacağım şeylerden biri yemek yemek, yatmak, oyun çekmek, video izlemek. Tabii aralarda da montajlar da yapacağım yani. Bunları da sık beklemeyin, sık bekleyin yani. Bekleyin. Onur'un vallahi billahi Allah belasını vermiş. Dombik. Mal. Onur. Bir yandan da diyorum ki bu video Onur'un hiç görmemesi ve görmemesi lazım. Şaka yaptım, görsün. Bir tane daha kanal açacağım ama bunu Onur bilmeyecek, bilmeyecek, bilmeyecek. Şaka yaptım, bilecek. Aslında kanalı açmayacağım. Bu kanalımla birlikte kalacak, çak, çak. Kalacak arkadaşlar. Vloglarım arkadaşlar böyle kısalarda gelecek. Vloglarımın şeyleri derseniz ne? Neden arkadaşlar? Hmm. Ne diyeceğimi unuttum. Olamaz. Bir de arkadaşlar. Boş verin olayı. Size bir şey daha söylemek istiyorum. Çok zor bir şey. Bunu söylememem lazım. Var sırf dünyanın, dünyanın bir saniye dostum. Videoyu daha da uzatmak istiyorum arkadaşlar. Açıkçası biraz sıkılmış olabilirsiniz. Ama size bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Ne söyleyeceğim biliyor musunuz? Ve görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük vlog bitti. Ve bay bay. Ve görüşürüz. Şaka yaptım. Ne görüşürüz ulan? Ya bitmedi oğlum vlog. Aslında bitti. Bay bay. Çok önemli bir şey söyleyeceğim. Onur.